Bugün Minecraft iki nokta sıfırla karşınızdayız canlar. Bu arada iki nokta sıfır özel yeni skinlerimiz var. Bir bak, dön bakayım etrafında şöyle bir. Bir dön hocam, etrafında dön.
Dönmüyorum.
Kafasında bak Yusuf Emir'in Axolot var. Kuyruğu var burada. Axolot kuyruğu.
Bakma babama.
Dur. Bende de canlar kafamda şu an göremiyorsunuz büyük ihtimalle ama şöyle envanterde, aa buradan gösteremiyorum ya. Cana bakın, kafamda Moobloom var ve üstüm pijama. Evet, kış geldi, biraz soğuklara karşı korunalım. Şimdi Yusuf dur bakalım.
Kış mı geldi oğlum, yaz ayındayız ya.
Dur. iki nokta sıfırda ne var? Bir koş bakayım. Evet. Animasyonları görüyorsunuz. Canlar, bu direkt Minecraft'ın kendisinde var şu an.
Vur bana bak, çarım titreyecek.
Minecraft. Biraz titriyor evet.
La vur bana, çarım titreyecek.
Ha. Hop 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 hop. Aa işte kuş kuş kuş. Yusuf Emir. Şunlara bak.
Kelebek la o.
Bende kuş uçuyor. Şimdi canlar, yeni zindanlar, bence girmeyelim oğlum.
Elmas.
Oğlum odun toplamadık ama ya. Bence
Oğlum ben bir daha ben bir daha buraya yukarı çıkamam ha. Öldük galiba.
ben şey yok mu ee, orada?
Merdivenler boşluklu boşluklu.
Allah seni etmesin. Bilmeden mi atladın aşağı? Dur.
Öldük galiba.
Ee, T P olabiliyorsan bari T P ol. Ne yapayım şimdi? Yapabileceğim bir şey yok.
Öldüm.
Tamam, güzel.
Dikiz üzerine saplanmışım öyle diyor.
Oturmuşsun.
Ha otur oturduk.
Aferin. Şimdi şunları bir kıralım. Hüseyin, ben burada kazma falan yapıyorum. Hemen şuradan. Kazma niye yapamıyorum? Allah Allah. Ha, odunum yokmuş. Hop. Aha! Oğlum kazma üç boyutlu.
Oğlum meşaleye bak lan.
Oo, iki nokta sıfır çok iyi.
Oğlum meşaleye bak.
Kılıç nasıl gözüküyor? Oğlum kılıç da çok iyi.
Baktın mı meşaleye?
Gördüm gördüm, etrafı aydınlatıyor bu arada bu anlık. Bu ne? Ayı mı bu? Aa, koyun bu. Gel bakayım. Etlerini alırım. Bu arada canlar çok fazla zindan var.
Senin, sen kazma yaptın ya, bir taş maş bir şeyler kırsana.
Ma aşağı ineyim mi? Yani aşağı yukarı çıkabilir miyim biraz? E, mer
Ya yukarı çıkamazsın, merdiven yok.
merdiven yaptım ben.
Yok ya, o zaman çıkarsın herhalde diye tahmin ediyorum.
Hadi bakalım. Şöyle hatta inerken koyayım birkaç yere. Çok da gerekmiyormuş oğlum. Aşağıdaki odunlarla da yaparmışsın bunları.
Kes.
Bakayım bir, iki. Yetecek bir dört tane var elimde. Tamam. Oo. Evet, bura biraz sıkıntılıymış. Ben hemen canlar biraz taş toplamaya başlayalım. Ben kömür de toplayacağım bu arada.
Sen topla, ben bende bir tek taş balta var.
Sen bari bize yemek yap. Şey, yemek topla etraftan ya. İnek minek kes, bir şey yap. Ben yukarı çünkü kazma falan getireceğim zaten.
Gel, tamam gel keseyim seni.
Dur, daha gelmedim. Şu an taş topluyorum ve burası oğlum elmas var. Bu elması istiyorum ben. Ben direkt yukarı...
Oğlum domuz indirdim, hiçbir şey gelmedi, şaka mı?
Ha. Nasıl?
Oğlum ilk defa böyle bir şey yaşıyorum, hiçbir şey gelmedi.
Ha, ezik. Ben hemen bir taş kazma yaptım. Ee, dur şu demirleri toplayıp geleceğim Yusuf Emir. Demir kazma yapalım. Direkt bir elmasla başlayalım. Ya şakası bir tane de. Ha, demir buradaymış. Hı.
Bu arada aşağıda direkt üç tane elmas var. Yani direkt elmas kazma yapabiliriz. Bu çok iyi. Şu demirleri de toplayayım, eksik kalmasın.
Sen bir de fırınlık da şey getirmen lazım, biliyorsun değil mi?
Ha onları zaten onları zaten topluyorum ya. Benim sadece yemeğe ihtiyacım var. Yemekte çok sıkıntı çekeceğiz gibi görünüyor. Bakalım. on dokuz tane, hatta yirmi tane getireyim dur. yirmi tane getir.
At eti getir. At eti ister misin?
At eti mi çıktı?
Hayır.
Ha. Aa Yusuf Emir. Bu mağara mineshaft. Oha ışık gözümü aldı anlık.
İyi.
Geldim. Neredesin?
beş yüz tane yün var ya. Bir tane daha yüne ihtiyacımız var.
Bende var. Şimdi Yusuf Emir fırın yapıyorum. Oha fırın bile farklı. Dur bakayım. Hop. Oo havalı. Al Yusuf Emir. Ondan taş malzemeler yap.
Teşekkür ediyorum.
Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Yani bu Minecraft içinde olması çok şaşırtıcı ya. Aa bunlar ne? Bunlar yeni meyveler galiba. Bakayım başka bizim. Oğlum etrafta kuşlar uçuyor. Şu zindan var. Şurada Pillager Kalesi var. Burayı bilmiyorum canlar. Oraya girmek istemiyorum. Ama biraz macera yani Minecraft'ın son zamanlardaki güncellemesine göre yapılmış. Ee, hop. Nereye gidelim şimdi?
Ben bana mı soruyorsun?
Ya ben aşağıdan diyorum ki sen kendi taş kazma yaptın mı?
Yaptım da oğlum, daha bir yemeğimiz ısınsın. Bir sakin ol.
E, odun toplasana bir.
Al.
Ver bakalım. Aa bu ne? Ha normal tohummuş.
Bir tane taşın var mı?
Ya diorit var. Diorit işe yarar mı bilmiyorum ki.
Aynen işe yarar. Allah'ım ne yapacağım ben diyoriti.
Hüseyin ben demir kazma yapıyorum. Hemen elmasları toplamaya iniyorum.
Tamam ben balta yaptım. Biraz taş toplayacağım. Şu yemeği alayım.
Balta yaptın, taş toplayacaksın.
Odun toplayacağım.
Heh şöyle. Ee, bakır toplasam mı?
Yok be, ne yapacağız bakırı?
Ama işte iki nokta sıfırda ne işe yarıyor bilmiyorum ki.
Craftlar değişiyor mu ki oğlum? Bence değişmiyor.
Çok farklı şeyler var. Üç boyutlu mızraklar falan var. Yani
Yani al istiyorsan da ben hiçbir işe yaradığını zannetmiyorum.
alalım, belki işe yarar. Yani zararı yok. Birkaç tane aldım zaten.
Oğlum öyle bir yerdeyiz ki bu arada bir tane bile odun şey yok yani ağaç yok.
Ee, orada ileride bir Pillager kulesi gibi bir yer var. Bence ne yapalım biliyor musun? Yemekler ısınsın. Ben de elmasları alayım. Geleyim. Direkt oraya zindana dalalım.
Bence de.
Ya bence de bir zindana dalalım. Şimdi aha şuraya giderim. Dur. Şuraya bir tane odun koymam lazım. Oğlum bura gidiyor gittikçe ya. Aa altın. Altın işe yarar mı ya?
Altın al.
Elmas da buldum. Aa elmasın da görüntüsü değiş. Aa zırhların da görüntüsü değişmiş. Oğlum her şeyin görüntüsü farklı. Çakıl da alayım. Belki canlar ihtimal dahilinde bir gün gerekir. Tamam bu arada ben aşağıdaki son elmasları almaya iniyorum. Bakayım bir dakika. Burada sağda solda.
Tamam.
Tamam buralarda başka bir şey yok. Hadi bakalım. Son elmaslarımızı alalım. bir, iki, üç. Bu kadar mı çıktı cidden? Daha yok mu? Aa, keşke bir elmas daha çıksaydı var ya. Bir tane de elmas kılıç yapabilirdik. Şu an sadece kazma yapabiliyoruz. Neyse. Kürek yaparız değil mi? Elmastan kürek. O ne lan? <laughs> Dur oğlum canım çok az. Hop. O tip ne oğlum? Nereden buldun bal kabağını?
Şurada.
Aa. Oğlum meşale çok iyi ya.
Al, al makas.
Makas. Aa makas da çok güzel gözüküyormuş. Şimdi Yusuf Emir. E, al demir kazma. Bende elmas kazma var. E, demir kılıç falan yapalım. Demirler. Demirler nerede? Hepsini harcadın mı?
Makas yaptım.
Lan e, demirden niye makas yaptın?
Ne, De, makası nasıl yaptım hayal ediyorsun? Üç tane var bu arada. Bir tane yaptım kendine demir kılıç.
E sende kılıcı var mı?
Var, taş kılıç var. Hayır bir sen neyden plan yapıyorsun? Mesela makası neyle yapabilirim? Taştan mı yapacağım?
Al şunu. Al şunu. Hadi. Gel bakalım şu zindana gidelim. Yemeğin var değil mi? Benim iki tane etim var.
Var.
Şimdi buraya mı gidelim, şu arkaya mı gidelim?
Bura.
Oğlum orada pillager'lar var gibi geliyor ama hadi hayırlısı. Oğlum karakter animasyonu da çok güzel ya. Oğlum bizi gebert. Aa direkt var içeride insanlar. Bekle oğlum, ben size gitme. Keşke kalkan da yapsaydık. Aa golem var solda. Hüseyin Emir, baltan var mı?
Var.
Gel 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 gel. Gel. Sana şimdi beş yüz I Q.
beş yüz I Q.
Gel gel. Bak şimdi. Şuradaki golem var ya. Golemin şu şu kısmı kökten kır. Şu kısmı şöyle kökten kır. Golem bize yardım edecek. Onun çıkmasına yardımcı olalım. Aa bu ne? Aa değişik. Tamam. Pillager'lardan birkaç tanesini buraya çekersek öldürürüz. Aa bu ne? Kırılıyor mu? Aa ne bu? Anormal odun çıktı. Pillager'lardan... Aha. Oğlum o pillager tipi de öyle.
Demir golem saldır.
Al sana beş yüz I Q. Hadi bakalım. Ama golemler bana saldırıyor. Tam.
Oğlum çok vuruyor bunlar. Tarıyor bunlar bayağı.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Oha bayağı spawner var. Kırdım. Oha spawn animasyona bak. Bottle of Enchanting buldum. Patates buldum. Buğday, demir. Tamam. Bottle of Enchanting atınca nasıl bir efekt çıkıyor? Ha aynı tamam.
Yani çok da bir şey yokmuş.
Çok. Aa ben de alacağım kuru kafa. Kaskım yok, bari bunu giyeyim.
Üst kat var. Oğlum üst katta koruyucular var. Üst katta. Üst kata bak.
Dur dur. Dur. Oo dur dur, arbaletim var mı?
İteceğim şimdi onları.
Tamam biri öldü.
Ha.
Aşağı düştü. Aşağıdaki öldü mü?
Ölmedi.
Öldü şimdi. Aa burada da golem var.
Tamam. Oğlum bu ne be? Kaç tane golem esir etmiş bunlar ya?
Olmadı bu golemleri şey yaparız. E, öldürürüz. Demir lazım.
Hayır.
Ne yapayım, demir lazım. Yani bu zindanlardan demir çok çıkacakmış gibi hissettirmiyor bana. En kötü bunları öldürürüm. Aa şurada pillager var. Tamam ona dalmıyorum ya. Sen şu aşağı insene bakayım golem. Şu pillager'e bir V S at sen. Teşekkür ederiz. Yukarı mı çıkıyorsun?
Ha. Gel bakalım.
Dur. Dur ben de geldim. Bir şey diyeceğim, baltalılar yok.
Burada hiçbir şey yok. Bak şom ağzını açma. Gelecek şimdi baltalılar zaten.
Nerede? Aa, aa baltalısı hiç yok. Hop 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 öldü öldü. Tamam. O spawner çok iyi. Ee, oha burası kitap. Güzel. Smithing Template güzel. Yani sıfırdan başlamış bir insan için idare eder bir zindan. Hoşuma gitmedi o kadar ama idare eder yani. Standart Minecraft zindanı.
Aa!
Anam. Lan salak.
Lan. Ara arada sana da geçirdik bir tane.
Gaza geldi beni öldürdü ya. Şunu atalım. Şu arbaleti atalım. Ee, Yusuf golemleri öldürelim. Ben en son bıraktığımız golemi öldürürüm. Sen diğerini öldür. Şimdi. Ee, ha, aa, o tepede tekrar spawn olmuş. Sen onu aşağı atmamış mıydın?
Oha! Nasıl vurdu lan o bana?
üç bloktan vurabiliyor mu?
Bilmiyorum ama öyle yaptı.
Hadi öl bakayım. Teşekkür ederim. Şimdi dur. bir, iki, üç. Tamam. O oradan vuracak. O oradan vuracak abi, o belli. Tamam öldürdüm. Aa bu ne? Aa, değişik odunlar, tamam. Yardım lazım mı?
Yok.
Tamam güzel. Ee, ben de şu gereksiz eşyalarımı atayım da bari, çok doldu envanter. Oha! Yusuf suya bak. Bak şimdi.
Ana.
Bak.
Aa.
Bakayım. Oha!
Bak ben atlayınca da şey oluyor. Boom.
Oğlum giriş, girdiğimiz kişinin boyutuna göre çok iyi.
Boom.
Ee, ben hemen gereksiz atmaya devam edeyim. Oğlum şu an çok eğleniyorum, bir şey diyeyim mi? Ee, şeye gidelim mi gel. Onu niye kırıyorsun ya?
Odun.
Ha tamam. Şimdi bence Hüseyin...
Oğlum yine canlanıyorlar arkada bu arada.
Ya burası şey ya, baskıncı köy ya, her zaman spawn olur onlar. Gel şuraya gidelim, şu karşıdaki uzun kuleye gidelim. Bu arada tepede kuş, kuşları vurabilir miyiz?
Nasıl vuracaksın?
Deneyeceğim.
Ayı var. Ayı bakıyor şu an sana.
Aa! O ne oğlum?
Ayı bakıyor dedim ama.
Oğlum yavruları da var mı? Oğlum öleceğim öleceğim. dört iki canım var. Aa, ayıdan ne çıktı? Aa, ayıdan balık çıktı. Gel.
Midesindeki balığı aldık.
Şu evi alalım mı? Bak şurada minik bir ev var. Bence orayı biz kendi base'imiz yapalım. Öyle çok büyük bir evde.
O ev değil ki oğlum.
Ne o?
Az önceki yer değil mi?
Aa, ev zannettim. Şurayı alalım.
Gel.
Burada çok büyük ya.
Kale oğlum işte.
Yani modlu oynamadığımız için hani şey diyorum, hani çok sistem sistem yapmayacağız. Burada kayboluruz gibi geliyor ama neyse. Bizim elitra falan vurmamız lazım her şeyden önce. Rahat bir keşif için aslında.
Merhaba koyun.
Oğlum oraya nasıl gireceğiz? Aa, burası da baskıncıların.
Gel bakayım buraya baskıncı.
Dur dur, kalkan yapalım, kalkın yapalım. Oğlum içeride direkt sandık var, dur. Ee, şöyle. Oğlum ben de çalışmam. Neyse iki tane koydum. Kalkanlık malzeme var mı sende? Varmış. Oğlum kalkan da üç boyutlu. Kır hocam.
Allah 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 Allah.
Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Boş.
Bo- boş değil oğlum. Yemek var. Yemek sıkıntımız var şu an bizim. Aa, bu ne? Kitap var burada. Aa, boş. Şunlarda içinde, bunların içinde bir şey var mı? Ha, bunun içinde kitap var. Şimdi kitapla toplayalım. Kitap lazım bayağı. Enchant basarken kullanırız.
Bak bunun böyle alınması çok tatlı olmuş.
Neresi? Ha, o, o normal Minecraft'ta geldi biliyor musun normalde bunlar?
Böyle Var mı böyle bir şey normal Minecraft'ta?
Var. Var ama hiçbir yerde göremiyorsun. Sadece kendin craft ediyorsun.
Ana.
Dur ben bir yemek yiyeyim, çok acıktım. Oo, o ne? Örümceklere bak. Oğlum çok iyi ya. Yalnız Pillager diyordu da. Oğlum Battle Tower aklıma geldi.
Şunu bir kırayım mı ben?
Kır kır.
Tamam kırdım.
Bir dakika. Burada oha! Oğlum harbi elimde meşale etrafı aydınlatıyorum. Oğlum niye bu kadar <laughs> berbat şeyler çıkıyor?
Değil mi? Bunu bir, birazcık keşke bir de buraya baksalarmış.
Üst... Oha, üst katta örümcek düştü. Eee burası iskelet. Üst kata nereden çıkacağız? Şuradan. Bakalım. İskelet var. Spawner'ı kırdım. Oha. Animasyona bak. Ne var burada? Bottle of Enchanting.
Aa, ama her günden güne daha da kötüleşiyor.
Harbi. Buradan buradan. Bir dakika. Nereden çıkacağız?
Yok buranın bence çıkışı.
Üst kata o zaman blok koyacağız. Sende blok var mı? Hop çıktım. Yalnız pillager sesi duydum. Ee, smithing template geldi gene. Bir üst kata daha şuradan çıkacağız o zaman bu sefer. Arbalet sıkı. O ne lan? Oha!
Oğlum o ne?
Yusuf aşağı düşüyorlar, öldür. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey? Gel bakayım. Öldürdüm.
Öldüm.
Oğlum düşündüğümden zormuş bu pillager'lar. Oh. Ha
Aşağıda bir tanesi beni indirdi. Gel la oğlum buraya. Ne oldu ha?
Yusuf Emir'in intikam alacağı. Tamam. Havucum var, ipim var, patates. Patates ısıtalım bari, ne yapalım yani, patates çıkıyor. Bir tane daha smithing template. Buranın üst katı var mı? Var Hüseyin Emir, buradan gel. Ama dikkatli ol. Dur seni bekliyorum. Ha, o da bir tercih tabi. Bakayım. Evoker var. Dal çabuk.
Ha?
Yürü git aşağı. Öldü.
İlginç.
Burada kesin bir şey var ya, bakayım. Aa, hiçbir şey yokmuş. Üzdü.
Oğlum ne kadar dandik ya.
Bakayım. Harbi dandik. Ee, bu arada o Evoker'ın... O ne? Bu ne eti? Aa, çürük et değişik.
Çürük et.
Bir şey değil mi? Burayı biraz...
Aa!
L A hapsetmiş. Çıkar. Buna Q'la bir şey atarsan alıyor.
Gitme.
Ya da sağ tıkla ona. Heh. Aa!
Ya iki bin I Q olduğum için.
Oğlum harbiden yürüyen meşale.
Haydi gel oğlum Elay. Benimlesin koçum.
Gel bakalım. Ama ölmemeye çalış ha. Ölürsen senin bulunduğun konumu takip edemez. Aşağı yavaş yavaş inelim. Öleceğim. Aa, o ne lan?
Lan bu ne?
Oğlum niye o kadar? Oha, buraya kaç tane yaratık var?
Oğlum az önce böyle değil Creeper.
Öldüm. Canlar ben T P öldüm acaba?
Elay'ım yok. Bilmiyorum ki meşale. Yürüyen meşalem.
Ben o Evoker'ı nereye attım? Ha, buraya.
Geliyor. Aslanım benim be. Aslan mısın sen be?
Bu arada ölümsüzlük totemimiz var. Bir tane. Hemen şunu atayım. Ya biraz macera odaklı gidiyoruz. Nereye gidelim şimdi?
Yolun bizi götürdüğü yere.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Böyle e, genelde zindana zaten gözle görülür boyutlarda oluyorlar. Gel bakalım. Ee, bura değil de mağaralara inmeyelim ya. Mağaralar çok sıkıcı. Şurada bir ada var. Adına, adada hazine olma ihtimali ne kadar?
Yüzde beş.
Baksana şurası. Sahil gibi bir yer bura. Aa.
Yani belki vardır, belki yoktur. Varsa da vardır, yoktur.
Oğlum bunlar toplanabiliyormuş. Aa.
Al.
O çok güzel. Neyse ki o zaman şu ayı var, dikkat et solda.
Ne diye geçiyor peki bu? Sea Shield four.
Siş. Hop. Ayıyı suya atsana.
Ne?
Ayıyı suya atacağım bir dakika. Oha, harbi boyuta göre tam kaç.
Yani mantıken.
Tam kaç. <laughs> Ayıyı dürtlük yeterli. Bir şey diyeceğim. Günler çok daha mı uzun, bana mı öyle geliyor?
Gerçek güne göre değil mi?
Ha, video çektiğimiz saate göre değil mi?
Şu an sa-, şu an, şu an video çektiğimiz saate göre.
Oyunda shader yok, shader var gibi hissettiriyor. Çok güzel. Eee Yusuf Emir.
Ha, kuş sürüsü var yukarımızda.
Solda bir yer var. Bak şurada minik bir yer var. O minik yere gidelim. Olmadı açık alanda yaşayalım ya. Zararı yok ki.
Tamam.
Vallahi şu e, canlar şurada bir yer var. Kuyu gibi, oraya gidelim. Orada kalalım belli bir süre. Yatak yapalım. Yatak da yapmadık. Bunlar ne çiçeği? Beyaz beyaz. Dandelion Seed Head. Allah Allah. İnekler çok güzel ya. Ama bir tane et çıkarıyorlar. Çok az çıkıyor. Oo, bura hemen buzul diyar. Bu buzul diyarında kesin zindan vardır. Ha, bu az önceki şeyden mi?
Galiba ondan.
E, tamam o zaman Hüseyin, bunun etrafına sen sandık mandık koy. Ben burada yaşayalım.
Niye burada mı yaşıyorsun?
Ben de... Oğlum bura aynı değil.
Etrafına derken dışına mı?
He, dışına dışına. Bir şey diyeceğim, bura farklı. Bura direkt mineshaft. Ve bayağı katmanlı gidiyor burası.
İyi.
Tamam o zaman burayı keş... Allah, zombilere bak. Hayır. Tamam, çürük et bol çıktı. Ee, sen o zaman yanıma mı geleceksin? Öyle mi yapalım? Ama benim yukarı gelmem lazım.
Şu an ben dışarı, dışarıya sandık koy dedin, sandık koydum.
İşte yatak yap, yatakları koy. Yani benim yukarı gelmem lazım çünkü şeyim yok. Ee, merdivenim yok. Merdiven toplamam lazım buradan. Aşağı merdiven atabilir misin?
Merdiven atamam.
Havada yakalamayı denesem. At bakayım. Nereye attın? Heh, geldi galiba. Geldi. Biraz daha at oğlum. üç tane yetmez. Hop.
Abi kaç tane lazım sana?
Dur bakıyorum şu an. Ee, bir tane lazım şu an. At bana.
Al.
Allah seni. Aa! Oy ölmedim. Güzel. Evet buraya inmemiz lazım bu arada. Burası değerli canlar. Buraya... O ne oğlum, korktum. Particle'dan korktum yemin ediyorum. Bir de zırh mı yapsak ya?
Yok ki o kadar.
Ne demek yok.
Var söyle ya bak.
Bilemem.
Öyle bir yerdeyiz ki hemen karşımız buzul.
Orası bence güzel bir şey çıkacak orada. Az önce Enderman mi teleport oldu?
Bilmem.
Yusuf şuraya bir yol yap. <laughs> Sen bir şey yap şuraya. Nasıl geleceğim yanına? Yünden yapma, yünü kullanacağız. Aa, zincirlerin tekstürü de güzelmiş. Yataklar nerede? Heh. Hangisini aldın sen?
Hiçbirine dokunmadım.
Sağdakini ben aldım. Ben eşyaları hemen buraya atıyorum. Ee, oka ihtiyacım yok zindanda ya. O kadar değil. Havucum var. Yeter. Bir tane arbaletim var. Yeter. Aa, demir yanımda bulunsun. Odun yanımda bulunsun. Meşale bir el... Sol elimi alabiliyor muyum? Ya! Üzdü. Sen ne yapıyorsun? Arazi düzleştirme çalışmaları. Bak severim böyle şey. Ben hemen şu dağın tepesinden bir etrafı son bir kez göz atayım. Güzel. Köy var.
Nerede?
Şurada.
Burada neresi oğlum? Söyle işte.
Bak bak bana bak. Elle vuruyorum oraya.
Gidek. Gel.
Gel o zaman mağaradan önce köye gidelim. Köyde çünkü yemek kesin çıkacak yani. Yemek sıkıntımızı çözmüş oluruz. Hop. Aa, sağda da farklı bir yapı var onun. O vurma, iki kalbim var. Yarım kalbe düştüm.
Öldün herhalde şimdi.
Fall damage yersem öleceğim. O yüzden zıplamayı bıraktım. Heh. Sağda terk edilmiş portal mı var?
Ee, hayır.
Evet, terk edilmiş portal varmış. Saman balyası. Yemek. Saman balyanın yeni tekstürü de çok güzel olmuş ha. Aa, pazar var karşıda.
Nerede?
Bak şu ileride şurada. Oha kule. Bir dakika, biz o kuleden gelmedik mi buraya?
Başka bir şey galiba.
Olabilir. Şunu da kırsana Hüseyin şunları ya. Yemek elde edelim çabucak da. Ya da sen çalışma masası koy. Ben hemen yemek yapayım bize. Direkt aradan çıksın.
Yukarıdayım şu an ben, bekle.
Tamam. Düşündüğünden küçük bir köymüş bu arada.
Yani köy değil aslında bu, köycük gibi bir şey şu an.
Köycük harbiden. Aa, animasyonu var köylünün.
Al.
Hop al. doksan tane ekmek yaptım. Yarı yarıya paylaşacağız. Al şunu. Al şunu. Kişi başı kırk beş ekmek düştü. Serinin sonuna kadar bunları yiyeceğiz. <laughs> Şu karşıda pazar var bak, gel pazara bakalım.
Gidelim bakalım.
Ee, pazara gidelim. Pazarın oradan şu sağdaki terk edilmiş portala gidelim. Oradan eve dönelim. Yeter bence şimdilik, hop. Oğlum L A'yı harbi üç yüz I Q ya. Adam yürüyen meşale yaptı L A'dan.
Aynen öyle ama şu an arkamda mı? Arkamdaymış.
Arkanda o gel. Aa, bu, burası niye böyle? Oha! Aa, baga girmiş. Bak. A- araba tekerleği var oğlum. Aa, alamadım.
Burası bayağı büyük olacakmış da olamamış.
Harbi ya. Baga girmeseymiş var ya, çok örs alırım bu arada. Sandıklara baktın mı?
Baktım bomboş işler, hiçbir şey yok.
Hmm, sen ne satıyorsun abi? Harita satıyor. Aa, Zümrüt'ün yeni tekstürü falan da güzel. Gel o zaman son da şeye gidelim. Son kez de. Şu obsidyenden olan yere. Hocam atma. Eşeğe bak. Aa, eşeğin animasyonu var. Lan ona niye vuruyor? Bak sevmedi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Aa, Oğlum terk edilmiş portal değişmiş. Portal değil bu, ne bu? Aa artık obsidiyenden oluşmuyor. Dur dur. Altın blok. Vallahi alırım. Yandın mı? Harbi mi diyorsun?
Evet.
Elaine de yanıyor.
Hayır. Hayır.
Ha tamam, ölmedi. Ama onu buradan uzaklaştıralım o zaman.
Ya salak mı bu ya?
Oğlum o ölecek, ben sana söyleyeyim öyle davranmaya devam ederse. Ay gene oturdu bir şeye. Yalnız Yusuf harbiden böyle bir mekanik olsa ne yapılabilir çok güzel gösterdi bize. Suyun altında bir animasyon var mı? Sudan çıkınca var, particle çıkıyor. Oğlum gün ilerliyor değil mi? Ben yanlış mı görüyorum?
Bence gerçekten şu an ge- gerçek hayatta gece olması lazım.
Olabilir bu arada ya. Aa Yusuf Emir karşıda buzul kalesi var.
Gidelim.
Oo. Oha! Oğlum ne oldu?
Şu an ışık hiç hoşuma gitmedi.
Her yer sisli bende.
Bende de öyle.
Oğlum çok iyi. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Eğer bu serinin devamı gelsin diyorsanız bol bol like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. O hemen ertesi gün bile yeni videosu gelebilir, haberiniz olsun. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vurma vurma öleceğim.
Aa, hayır vuracağım. Çek.
Hadi vur. Hadi vur. Koşarak geldi dövdü ya.